Merhaba arkadaşlar. Evet, ilk çağ uygarlıklarına geçiyoruz. Tarihi çağlara geçeceğiz. Tarihi çağlar dediğimizde ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ diye gidiyorduk biliyorsunuz. İlk çağ ve ilk çağ uygarlıklarıyla devam ediyoruz. İlk çağ uygarlıklarına baktığımızda bir tane soru her sene mutlaka geliyor. Edebiyat sosyal kısmının yirmi beşinci sorusu ilk çağ uygarlıklarından geliyor gençler. Birincisi Mezopotamya uygarlıkları. Bir kere uygarlık sorusunu yapabilmemiz için hangi uygarlığın hangi bölgede yaşadığını bilmek zorundayız. Mezopotamya uygarlıkları dediğimizde Sümerler, Akatlar, Medler, diğer adıyla Elamlar, Babiller ve Asurlar. Anadolu uygarlıkları dediğimizde Hititler, Frigyalılar, Lidyalılar, İyonyalılar, Urartular. Doğu Akdeniz uygarlıkları dediğimizde Mısırlılar, Fenikeliler, İbraniler. Akdeniz veya Ege uygarlıkları dediğimizde Miken Aka Medeniyeti, Girit Medeniyeti, Yunan Medeniyeti, İskender İmparatorluğu, diğer adıyla Makedonya Krallığı veya Helen İmparatorluğu diyoruz. Bir diğeri Roma İmparatorluğu. Asya uygarlıkları dediğimizde İran Medeniyeti yani Pers İmparatorluğu, Hint Medeniyeti, Çin Medeniyeti ve Türklere geçerken diğer Asya kültür merkezlerini işleyeceğiz. Şimdi ilk çağda hangi bölgede hangi uygarlık yaşamış bilmek zorundayız. Neden bilmek zorundayız? Mesela e, iki bin yirmi bir sınav sorusu Lidyalılarla alakalıydı ve şöyle diyordu. İşte e, diyordu ki Anadolu'daki mi-, kültür miras alanını işte inceleyen Serhat'ın demişti. Aşağıdaki hangisi bulması beklenir şeklinde bir soru vardı. Cevap neydi? Ticarette paranın kullanılmasıydı. Şimdi ne vardı diğer şıklarda? İşte çivi yazısının kullanılması. E, Sümerler Mezopotamya uygarlığı. İşte Güneş yılı takvimi vardı. E, Mısırlılar Doğu Akdeniz uygarlığı. İşte e, ne vardı? Alfabenin kullanılması vardı. İşte Fenikeliler Doğu Akdeniz uygarlığı. E, tek tanrılı inanç vardı. İşte Doğu Akdeniz uygarlığı İbraniler şeklinde. Ama parayı kullanan kimdi ilk defa? Lidyalılar Anadolu uygarlığı olacaktı. O yüzden bilmek zorundayız. Geçen sene ben, yani iki bin yirmi üç yılında, bu sene daha doğrusu, e, özellikle Mezopotamya uygarlıklarından soru geleceğini düşünmüştüm. Çünkü bayağıdır gelmemişti. Mezopotamya uygarlıklarının geri döneceklerini ve harita şeklinde soru gelebilir. Sümerlerden gelir demiştik. Yanılmadık, Sümerlerden geldi. Peki bu sene? Bu sene Mısır uygarlığından soru gelebilir gençler veya yine Mezopotamya uygarlığından soru gelebilir. Yani bu sene yine Mezopotamya'dan devam edebilirler. Mısır uygarlığı da favoriler arasında. Şimdi birincisi Mezopotamya uygarlıklarıyla başlayacağız. Mezopotamya dediğimiz yer neresi? Mezopotamya Fırat ve Dicle Nehirlerinin arası, yani Doğu Anadolu bölgesinden doğan Fırat ve Dicle Nehirlerinin arasına, yani şu bölgeye biz şuraya Mezopotamya bereketli hilal diyoruz. İlk çağda burada özellikle uygarlıklar yaşamış. Peki ilk çağda burada birçok uygarlık yaşamasının sebepleri neler? bir.
İklimine uygun olması. iki. Su kaynakları bakımından zengin olması. üç. Verimli tarım arazisine sahip olması. dört. Göç yolları üzerinde olması, ulaşımın kolay olması. Bunlar sebepleri. Ne olmayabilir? Zengin enerji kaynaklarına sahip olması olmaz. Niye? E İlk çağda petrol, doğalgaz kullanılan enerji kaynakları değildi gibi. Başka bir diğer çıkmış sınav sorusu. Mezopotamya bölgesinde birçok medeniyet yaşamasına rağmen günümüze çok fazla mimari eser ulaşmamıştır. Neden diye sordu. Temel sebebi e, dayanıklı malzemeden bina yapmamaları. Yapılan binalar özellikle kerpiçten yapıldığı için günümüze ulaşmamış. He, diğer sebepleri savaşlar, istilalar, göçler, doğal afetler de diğer sebepleri. Bir diğer soru kalıbı da şu. Diyor ki Mezopotamya bölgesi, bölgesinde diyor bölgenin kuzeyine yukarı Mezopotamya, güneyine aşağı Mezopotamya denilmektedir. Mısır bölgesinde ise diyor, Mısır bölgesinde ise bölgenin kuzeyine aşağı Mısır, güneyine yukarı Mısır denilmektedir diyor. Bu iki durumun birbirinden farklı olması sebebini sormuş. Bunun cevabı da tabii ki nehirlerin akış yönü. Fırat ve Dicle nehirleri kuzeyden güneye doğru aktığı için kuzeyine yukarı, güneyine aşağı diyoruz. Ama Nil Nehri güneyden kuzeye doğru aktığı için kuzeyine aşağı, güneyine yukarı tabirini kullanıyoruz gençler. Evet, akarsuların, nehirlerin akış yönü farklı birbirinden. Başka Mezopotamya uygarlıklarından birincisi ee, Sümerler diyeceğiz. Ha, bir de benim soru kalıbım var, onu da söyleyeyim geçmeden önce. Mezopotamya bölgesinde her kurulan uygarlık bir öncekine göre bölgenin kuzeyine doğru kaymıştır. Yani Sümerler aşağı Mezopotamya'da, Akatlar biraz daha yukarıda, Medler biraz daha yukarıda, Babiller daha yukarıda, Asurlar en yukarıda kurulmuş. Peki niye her kurulan uygarlık biraz daha yukarı kaymış? bir. Aşağıda sürekli işlenen arazinin zamanla veriminin düşmesi, daha işlenmemiş topraklara çıkmışlar. İkincisi ise suyu kontrol etme isteği. Bu bölgedeki en önemli unsur su. Suyu kontrol edince aşağıdaki milleti, topluluğu da kendine bağlı kılıyorsun doğal olarak. Yani suyun suyu siyasi güç olarak kullanma düşüncesi. Aynı bu bizim GAP projesine benziyor. Biliyorsunuz doksanlı yıllarda biz GAP projesini ortaya atınca Suriye ve Irak e, özellikle sesini yükseltmişti. Hatta Suriye ultimatom vermişti o zaman. Savaş açarım, ha akıllı ol, suyumu kesiyorsun diye. Biz de dedik hadi oradan düdük. Bizim ülkemizde istediğimiz gibi barajımızı yaparız dedik. Yani bizim su sorunu yaşadığımız ülkeler Irak ve Suriye, Fırat ve Dicle nehirlerinden dolayı. Aynı mantıkta ilk çağ uygarlıkları da kurulacağı zaman, kurulduğu zaman özellikle yukarı doğru, kuzeye doğru kaymış ki suyu kontrol ederek aşağıdaki topluluğu kendine bağımlı kılmak için. Devam ediyoruz. Birincisi Sümerler diyoruz. Sümerler aşağı Mezopotamya'da kuruldu. iki bin yirmi üçte çıkan sınav sorusu da şöyle. İlk çağda dedi, e, şehir devletleri şeklinde birçok medeniyet örgütlenmiştir. Sümerler'de site, Mısırlar'da nom, Yunanlar'da polis ismi verilmiştir dedi. Site denilen şehir devletleri nerede görülmüştür diye sormuş. Bazı yerler işaretlemiş. Şurayı işaretlemiş, işte şurayı işaretlemiş, şurayı işaretlemiş, şurayı işaretlemiş. Site denilen şehir devletleri nerededir diye sordu. Cevap neresi olacaktı? Mezopotamya, Sümerlerin olduğu yer olacaktı. Şimdi baktığımızda Sümerler aşağı Mezopotamya'da kurulmuşlar. Ee, yeri burası gençler Mezopotamya'nın. Aşağı Mezopotamya'da kurulmuşlar. Site denilen şehir devletleri şeklinde örgütlenmişlerdir.
Şuraya yazalım. Evet. Site denilen şehir devletleri şeklinde örgütlenmişlerdir. Bu şehir devletleri Ur, Uruk, Nippur, Kiş, Lagaş gibi şehir devletleri şeklindedir. Yani şehir devleti ne demek? Aslında her şehir kendi içerisinde bir devlet. Bu bizim mesela Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da işte ee, Danişmentler, Mengücekler, Artuklar, Çakabeyli gibi birçok Türk beyliği kuruldu ya, ona benziyor. Yani hepsi Türk ama hepsi tek devlet değil. Bir bölgede birden fazla devletçikler var. İşte bunun mantığı ilk çağda şehir devletleri mantığı. Aslında Ur şehri, Uruk şehri, Kiş şehri, Lagaş şehri gibi şehir devletleri bunlar. Yani şunu demek istiyorum. Bir yerde şehir devletleri ifadesini görünce ne yorum yapacağız? Bir, siyasi birlik yok orada. İki, feodal yapılanma var. Yani bir yerde birden fazla küçük küçük devletçikler varsa buna feodal yapı, parçalanmış yapı diyoruz. Üçüncüsü merkeziyetçilik yok, merkezi otorite yok. Bu yorumları yapacağız gençler. Dikkat edeceğiz. Demek ki bir devlet özellikle bütünse tamam. Parçalanmışsa siyasi birlik bozuluyor. Feodal yapı ortaya çıkıyor. Merkezi otorite bozuluyor yorumunu yapacağız. Bir tanesi hepsini alıyorsa, birleşiyorsa, tek devlet haline geliyorsa siyasi birliği sağlamış, feodal yapı ortadan kalkmış, merkez otoriteyi sağlamış yorumunu yapıyoruz. Bunu şimdiden temelini sağlam atalım ki bütün devletlerde aynı yorum yapacağız gençler. Tamam mıyız? Mesela Anadolu Selçuklu Devleti diğer Türk beyliklerine son verdi diyeceğiz. Ne yaptı? Siyasi birliği sağladı Anadolu'da. Feodal yapı ortadan kaldırdı. Merkez otoriteyi sağladı. Sonra Köse Dağı Savaşı'ndan sonra ne oldu? Parçalandı. İkinci beylikler çıktı ortaya. Yani siyasi birlik bozuldu. Feodal yapı ortaya çıktı. Merkez otorite zayıfladı şeklinde. Mantığı aynı. Sümerlere gelince her şehir devletinin başında rahip kral denilen, ki bunlara patesi veya ensi ifadesini kullanmışlar. Rahip kral denilen yöneticiler var. Dikkat! Eğer bir yöneticide dinle alakalı bir kavram varsa, rahip kral, tanrı kral gibi ya da ileride anlatacağız halife gibi ifadeler varsa demek ki devlet din kurallarına göre yönetiliyor. Devlet din kurallarına göre yönetiliyorsa bu devlet teokratik yönetim anlayışına sahip demektir. Yani laik olmayan yönetim anlayışına sahip demektir. Tabi bir yerde şehir devletleri varsa, feodal yapı varsa kısacası hep e, savaş vardır, mücadele vardır. Çünkü bir tanesi bütün bölgeyi ele geçirmek ister. Bir tanesi birkaç tanesi ele getirince, geçirince siyasi birliği sağlamaya çalışıyor demektir. Bütün bölgeyi ele geçirirse siyasi birliği sağladı yorumunu yapıyoruz. Evet, e, şehir devletlerinde özellikle Sümerler'de bir şehir devleti birkaç tanesi ele geçirirse Kral Lugal unvanını alıyor. Tamamını ele geçirirse Lugal Kalma unvanını alıyor. Temel geçim kaynağı tabii ki tarım, Mezopotamya dedik. Başka sosyal sınıf farkı var.
Tabii ki toplumsal sınıf farkını düzenlemek için bir takım çalışmalar yapacaklar. Başka çok tanrı din var. Politeist bir anlayış diyoruz. Poli çok demek, teizm zaten teokratik yönetim anlayışı diyoruz. Din demek. Yani çok tanrı din anlamına geliyor. Ve tanrılarını ibadet etmek amacıyla özellikle zikkurat denilen tapınaklar yapmışlar. E biz cami diyoruz, onlar zikkurat demiş. Ama bu zikkuratı bakın en alt katını depo ambar olarak kullanmışlar. Yani halkın ürettiği ürünleri rahipler buraya getirmiş ve burada toplamışlar. Soğuk hava deposu gibi. Bir üst katında çocuklara eğitim vermişler, okul olarak kullanmışlar. Camiye yazın gitmemiz gibi düşünün. Bir üst katında esas amaçları olan ibadet etmek için, en üst katında gökyüzünü takip etmek için, tanrılarını gözlemlemek için rasathane oluşturmuşlar, gökyüzünü incelemişler. O zaman depo, eğitim, din ve bilim olarak kullanmışlar. Yani çok amaçlı kullanmışlardır. Devam ediyorum. Buraya özellikle halkın ürettiği tarım ürünlerinin tapınaklara getirilmesi, dikkat, özel mülkiyet kavramının yeterince gelişmemiş olduğunu gösterir. Yorum yaparken dikkat edeceğiz. İkincisi, kim ne getirdi? Sen patates getirdin, öbürü soğan, öbürü buğday, öbürü arpa. Peki ne kadar getirdi? Bunları anlamak için bu rahipler bir takım işaretler kullanmaya başlamışlar. Bu işaretler zamanla çivi yazısını ortaya çıkarmış. O zaman dikkat, yazı ihtiyaçlar sonucunda ortaya çıkmıştır. Veya din, bilimin gelişmesine katkı sağlamıştır, bilimin gelişmesine etkili olmuştur gibi yorumlar yapacağız. Sonuçta getirilen malzemeleri anlamak için yazı ortaya çıkmış. Yazıyı bulalım diye durduk yere uğraşmamışlar. Başka, e, tabii ki yazıyı bulunca sözlü olan hukuk kuralları da yazılı hale getirildi. Bunu getiren kim? Lagaş kralı Urganika veya Urgakina olarak ifade ediyoruz. Yani Sümer bölgesinin Lagaş şehir devletinin kralı Lagaş kralı Urganika ne yapıyor? Bu sözlü hukuk kurallarını yazılı hale getiriyor. Dikkat! Sana bir soruda ilk yazılı hukuk kuralları diyorsa Sümerler. Ya ilk yazıyı kim bulduysa ilk yazılı hukuk kurallarını da oluşturmuştur. Niye bunu vurguluyorum? Çünkü Babillerdeki Hammurabi Anayasası'yla ilk yazılı hukuk kurallarını birbirine karıştırıyorsunuz. Bakın o ilk anayasa. Bu ilk yazılı hukuk kuralları. Zaten Hammurabi Anayasası da özellikle Sümerlerden etkilenilerek, bunlardan faydalanılarak oluşturulmuş. Dikkat edeceğiz gençler. Peki bu hukuk kuralları neyle alakalı derseniz tabii ki toplumsal sınıf haklarıyla alakalı. İşte soylunun, kölenin görevleri nedir, ne değildir? Bununla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada Sümerler yazıyı bulduğuna göre tarih çağları da Sümerler başlattı yorumunu yapabiliriz. Başka Sümerler'de bilim oldukça gelişmiştir. Dört işlemi ilk defa bunlar yapmış. Ay takvimini bunlar oluşturdu. İlk defa takvim oluşturdular. Bir daireyi üç yüz altmış eşit parçaya bölmüşler ve burçları yine ilk defa Sümerler oluşturmuş. Ayrıca edebiyat da gelişmiş. Gılgamış Destanı, Yaratılış Destanı, Nuh Tufanı Sümerlere ait diyoruz. Özellikle Kral Gılgamış ölümsüzlüğü arayan kral olarak karşımıza çıkıyor. Yine e, Nuh Tufanı'nda özellikle şu an kralın ismi aklıma gelmiyor, tuhaf bir ismi var. Ee, orada anlatılıyor. Tanrıların savaşı resmen Nuh Tufanı kil tabletlerde anlatılmış. Evet gençler, Sümerler meselesi böyle. Bakın defalarca soruldu sınavlarda. Yine sorulur, yine sorulur, yine sorulur. Geçen sene nerede kurulduğunu sordular. Bu sene muhtemelen devam edecekler. Yani Sümerlerin özelliklerinden soru geleceğini tekrar düşünüyorum. Bakın Mısır uygarlığı veya Sümerler. Yine Sümerlerden soru gelecektir. Gelmezse Mısırlardan gelecektir diye tahmin ediyorum. Dikkat edeceğiz. Yani bu sefer Zikkurat'la ilgili, yine çivi yazısıyla ilgili vesaire sorular gelebilir. Bir diğeri Akatlar. Sümerlerle bütün özellikleri aynı diyebiliriz. Farklı olanlarını söyleyeceğiz sadece. Başkent Agede. Demek ki merkezi bir krallık var. Şehir devletleri değil. İlk defa düzenli orduyu kurmuşlar tarihte ve ilk imparatorluk düzeyine ulaşmışlar. Dikkat! Bir soruda yorum yaparken neye göre imparatorluk diyeceğiz? Eğer bir devlette çok uluslu yapı varsa, yani birden fazla millet varsa o zaman imparatorluk özelliği taşıyor diyeceğiz. İmparator diyebilmemiz için ise, imparatorluk diyebilmemiz için bir, çok uluslu yapıya sahip olacak. İkincisi sınırları çok geniş olacak. Sınırları geniş olursa ve çok uluslu yapıya sahip olursa imparatorluk kurulmuş deriz. Ama imparatorluk özelliği taşımak diyorsa çok uluslu olması yeterli olacaktır. Devam ediyoruz. Bir diğeri Medler Elamlar. Başkent Sus diyoruz. Bugün İran topraklarında kurulmuş. Zaten İranlıların ataları seramik yapımında, maden işlemecide ilerlemişlerdir. Bu kadar. Diğerleri zaten aynı yine Sümerlerin mantığıyla. Babiller Irak'ta kurulmuştur. İlk defa merkezi güçlü bir krallık oluşturmuşlardır. Ee, Kral Hammurabi zamanında çok sert olan, kaynağını ordudan, askeriyeden alan ilk anayasa olan Hammurabi Anayasası hazırlanmıştır. Bu anayasa kısası kısastır. Yani kana kan, dişe diş, göze göz. Tabii ki yine toplumsal sınıf farkı dikkate alınmış bunlar hazırlanırken. Eğer soyluysan kardeşim yırtıyorsun. Her zaman böyledir tarih boyunca. Yani sen zenginsen birinin gözünü çıkarttığın kavgada belli bir fidye ödüyorsun. Böylelikle senin de gözün çıkarılmıyor. Ama fakirsen gözünü çıkarttın ya birinin kavgada, senin de gözünü çıkarıyorlar abi. Kolunu kırdıysan kolunu kırıyorlar. Birinin çocuğunu öldürürsen senin çocuğunu öldürüyorlar gibi. Yani baktığımızda kısası kısas meselesi bu. E, kaynağını ordudan alıyor dedik, dinden almıyor. Dikkat edeceğiz. Başka? Babil'in asma bahçesi ve Babil Kulesi dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul ediliyor aynı zamanda. Peki dünyanın yedi harikası neye göre dünyanın yedi harikası? Dünyanın yedi harikası deyince Herodot'un tarih kitabında ilk çağda oluşturulmuş en ihtişamlı dünyanın yedi harikası olarak başlığı altında incelemiş. Bunlar hangileri? bir. Babil'in asma bahçeleri, Babil Kulesi. iki. E, Keops piramitleri Mısır'da. üç. İskenderiye Feneri Mısır'da. dört. Artemis Tapınağı Türkiye'de. beş. Kral Mezolus'un mezarı Türkiye'de. altı. Ee, özellikle Rodos heykeli Yunanistan'da. yedi. Zeus heykeli Yunanistan'da. Bunlar dünyanın yedi harikası. Bunlardan sadece Keops piramitleri ayakta. Artemis Tapınağı'nın kalıntıları var Efes'te. İşte Kral Mezeus'un mezarının yeri belli. Onun dışındakilerin hiçbir kalıntısı yok. Herodot'un tarih kitabının anlatmasına göre irdeliyoruz. Evet. Ee, bir de dünyada sonradan seçilen, şu anda var olana göre dünyanın yedi harikası var. Bunlar hangileri derseniz. İnternet üzerinden işte halk oylamasıyla falan da seçildi bazı kriterler dikkate alınarak. bir. İsa heykeli. Nerede? Rio de Janeiro, Brezilya'da. iki. Machu Picchu. Nerede? Peru'da İnka medeniyetine ait antik, antik, <laughs> antik kent. üç. Itza piramitleri, yani Mayalara ait antik kent. Nerede? Meksika'da. dört. Çin Seddi. Nerede bilin bakalım. A. Çin'de. beş. Taç Mahal Hindistan'da. Altıncısı Petra antik kenti Ürdün'de. Yedincisi ise Kolezyum Roma'da. İtalya'da yani. Evet, bunları bilelim. Coğrafya dersinde de karşımıza çıkar bunlar. Dünyanın sonradan seçilen yedi harikası ve önceki yedi harikası. Yani sana sonradan seçilen diye belirtmesi lazım. Ya da dünyanın yedi harikası derse direkt ilk yedisi aklımıza gelecek gençler. Evet, devam ediyoruz. Bir diğeri Asurlar. Şimdi Asurlar önemli. Niye? Yukarı Mezopotamya'da kurulmuş. Bu yüzden mi önemli? Hayır. Bugünkü Musul civarında kurulmuşlar. Bir dağ yamacında. Başkent Ninova, yani merkezi krallık. Dikkat, diğerlerinden farklı kardeşim. Yani Mezopotamya uygarlıkları özellikle işte baktığımızda tarımla uğraşmış. Ama bu ise Anadolu ile Anadolu ile Mezopotamya arasında kurulmuş. Kurulduğu coğrafi konum itibariyle özellikle tam böyle nasıl tarıma uygun bir yer. Bak şurası, şurası. Şey tarıma diyorum pardon. Ticarete uygun bir yerde kurulmuş. Çünkü iki tarafta, yani mesela Anadolu'da olanlar Mezopotamya'da yok. Mezopotamya'da olanlar Anadolu'da yok. Bunlar tarıma da uygun olmayınca ticarete yönelmişler ve kara ticaret yapmışlar. İlk defa kolonicilik sistemini başlatmışlar. Dikkat! Bir soruda kolonicilik, kolonizasyon görünce direkt ticarete yapıştıracaksın. Bazı öğrenci arkadaşlarımız var. Hocam kolonicilik ne demek? İlk defa duyuyorum. Kardeşim bak anlatıyoruz, unutmayacaksın. Kolonicilik demek ticaret demek. Adamlar e, Kayseri Kültepe'de Anadolu'da Karum adı verilen pazar kurmuşlar. Biz pazar diyoruz, adamlar Karum diyor. Ve buraya ticaret yaparken Anadolu'ya yazıyı getirip tanıtmışlardır. Dikkat! Anadolu'nun tarihi çağlara girmesine etkeden uygarlık Asurlardır. Bu şunu gösteriyor. Mezopotamya uygarlıklarının Anadolu uygarlıklarının daha ileri olduğunu gösteriyor. Çünkü Anadolu Tunç çağını yaşarken adamlar çoktan yazıya, tarihi çağlara geçmiş. Yani bizi direkt yazıyla tanıştırmışlar. Peki biz bunu nereden biliyoruz? Tabii ki Kayseri Kültepe'de yapılan arkeolojik kazılarda bir sürü e, kil tabletler, Asurlara ait ticaretle ilgili şeyler Arkeolojik kazılarda çıktı. Buna göre belirliyoruz. Başka Asurlar imparatorluk düzeyine ulaşmışlardır. Bu ne demek? İmparatorluk düzeyine ulaşmak. Yani ta şöyle Akdeniz'den, Mısır'dan özellikle Mezopotamya ve Anadolu'nun büyük bir kısmını ele geçirmişler. Demek ki güçlü bir orduya sahipler gençler. Bunu da söyleyebiliriz. Bazı kaynaklar Asurlar parçalandıktan sonra özellikle bir takım krallıklar ortaya çıktığını söylüyor. Bu krallıklardan bir tanesi de Komagene Krallığı. Adıyaman çevresinde. Ne geldi aklınıza? Komagene çiğ köfte geldi. Komagene Krallığı var. Tabii Komagene Krallığı'na ait Nemrut Dağı'nda heykeller var biliyorsunuz. Tümülüs var, daha açılmamış. Ee, yine baktığımızda burası açık hava müzesi şeklinde sergileniyor ve UNESCO'nun koruması altında. Güneşin doğuşu ve batışı müthiş bir manzaraya sahip. Dünyanın dört bir tarafından turistler geliyor. Japonya'dan, şuradan buradan çadır kuruyorlar. Güneşin doğuşunu, batışını izliyorlar. Kamera kaydı yapıyorlar. Biz ise ülkemizde böyle bir dağın olduğundan haberdar bile değiliz doğru düzgün. Biz burada Bafra'dan Samsun'a gezmeye gidemiyoruz. Adamlar ta elin Japon'u dünyanın öbür ucundan, aha ta buradan, yani Allah aşkına ta buradan adamlar geliyor. Sen Nemrut Dağı'nda güneşin doğuşunu izliyor. Zevke bak ya. Evet, neyse gençler. Asurlar ayrıca piyasada olan kil tabletleri toplayıp başkent Ninova'da biriktirmişler. Bu da tarihteki ilk kütüphanecilik ve arşivciliği başlattığını gösteriyor. Taş işlemeciliğine, kaya işlemeciliğine ileri gittiklerini söyleyebiliriz Asurlar için. Diğer özellikler aynı. Mezopotamya uygarlıkları bitti gençler.